Helal sana gece kızı. Hoş geldin, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Bildirim atmadan canlıyı açtım. Gece kızı iyi misin? İyiyim ablam benim, teşekkür ediyorum. Gece kızı sen nasılsın, iyi misin? Yeni elektrikler geldi biliyor musun? Elektrik sorunu var, canlı yapamıyorum maalesef. Çok zorluklar yaşıyoruz. İyi misin ablam? Ne var ne yok? Hep iyi ol inşallah. Hep iyi ol. Nerede kalıyorsun sen? Gece kızı. Kanal ne durumda? İnşallah silmemişsindir. Heyahfer, aleyküm selam Heyahfer, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Öyle mi? Ne güzel. Akvaryuma gitmiş. Eğlendin değil mi? <laughs> Ne güzel. Hadi bakalım. Heyo silme gece kızı, sakın silme. Silme ablam, yavaş yavaş biraz sabır işi bu kanallar değil mi? Sabretmek gerek çünkü. Hey Afer sen nasılsın? İyi misin? Nasıl gidiyor? Hoş geldin. Fatma Kambur. Aleyküm selam ablam, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Canlar, teşekkür ediyorum. Beğeniler yapılmış. Teşekkür ediyorum. Kanal sizce hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
Heyafer, sen modlar benim kanalıma ne yaptı biliyor musun? Benim kanalımı mahvettiler ablam. Yani modlardan gerçekten artık korkuyorum. Hiç kimseye vermeyeceğim dedim. Öyle düşünüyorum. Arda hoş geldin. Arda nasılsın? Gece kızı teşekkür <laughs> ediyorum. Ben de sizleri özledim. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Dedim ya Arda hoş geldin. Ama fazla emoji iyi değil ablam. Tamam mı? Beğenileri yaptık mı beğenileri? Mardin'den hepinize selam olsun. Hoş geldiniz. Mardinli Gülhan Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Kanal sizce o zaman hadi bakalım Mardin'e hoş geldin. Mardinli Gülhan Yemekleri kanalına yeni katılıyorsanız lütfen abone olur musunuz? Bir de 3 noktadan tıklayın. İsterseniz 2 defa tıklayın. İsterseniz de 3 noktadan beğeni yapın lütfen. Göktürk hoş geldin Göktürk. Teşekkür ediyorum. Deniz iyiyim, sen nasılsın? Teşekkür ediyorum. Tamam mı Yafer, lütfen kusura bakma. Hadi bakalım, sizleri seviyorum. Hoş geldiniz. Gece kızı ben görmedim. Niye? Nasıl geçti? Teşekkür ediyorum Kanal sizce. Hmm. Tamam canlar. Hadi hoş geldiniz. Hadi canlar lütfen saygılı olalım. Burası aile kanalı, yemek kanalı. Mardinli Gülhan Yemek kanalı. Hoş geldiniz. Emir Oyun'da hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Saygılı olun, böyle banlanırsınız. Burası yemek kanalı arkadaşlar. Aile kanalı, lütfen saygılı olalım. Saygılı olalım. Yemek kanalı burası. Kanal sizce yemek kanalı ablam benim. Kesinlikle burası yemek kanalı. Kanalı büyütmek için canlıya giriyorum. Teşekkür ediyorum. Kanal sizce. Cirov hoş geldin. Merhaba. Hoş geldin. Nasılsın? Gece kızı. <laughs> Zaten takmıyorsun. İnsanlara kalkıp terbiye edebi mi öğretelim ablam benim? Dengesiz insanlar da var kesinlikle. Olmasın yani. Burası yemek kanalı ve aile kanalı değil mi gece kızı? Keşfetteyiz çünkü. Hadi canlar, Mardinli Gülhan Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Mardin'e hoş geldiniz. Lütfen 3 noktadan beğeni yapıp abone olalım. Hadi bakalım.
Ciro merhaba, hoş geldin. Teşekkür ediyorum, hoş geldin. Rabia hoş geldin. Aleyküm selam. Teşekkür ediyorum Rabia, iyi misin? Canlar. Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet diyor gece kızı. Gece kızı 50'yi geçtin değil mi? Abla YouTube'de çok gereksiz insanlar var. Seni üzenler varsa kafana takma. Kanal sizce? Kesinlikle bu konuda çok güçlüyüm. Benim YouTube arkadaşlarım da beni iyi biliyor. YouTube'da herkes de beni biliyor. Kesinlikle umursamam. Umurumda değil. Çünkü ben burada kanalımı büyütmeye çalışıyorum ablam. Burası yemek kanalı, Mardinli Gülhan Yemekleri kanalı. Görmezden gelelim daha iyi değil mi kanal sizce? Ümmüye hoş geldin. Hadi bakalım bir kalp. <laughs> Teşekkür ediyorum. Abank. Valla İngilizce bilmiyorum arkadaşlar ya. Thank you, thank you, hello, thank you, Abank, thank you. Evet evet, Gro, ben Mardin'deyim ablam, Mardin'deyim. Şu an köyümdeyim ama köyüme taşındım. Emir oyunda, ben o oyunlardan anlamıyorum ablam. Burası yemek kanalı, burası aile kanalı. Zaten adı üzerinde görüyorsunuz değil mi? Mardinli Gülhan Yemekleri kanalı. Aile kanalı burası ablam. Anlaştık mı? Gece kızı gelirler. Bak geldi. Sen <laughs> Melis'im geldi bak. Melis'im hoş geldin, enerjim benim. Melis'im hoş geldin, nasılsın? Yeni elektrikler geldi maalesef. Melis'im hoş geldin, uğurlu geldin. Seni seviyorum. Kaç yetup xêr hatiye Melis, çawa işte hazdikim. Gece kızı bak Melis geldi. Şimdi Hakime hanımımız da gelir Allah'ın izniyle. Fidan'da mıydın? Oo, Fidan canlı mı açmış kız? Kızlar İngilizce bilen var mı? Ama ne yazıyor vallahi bilmiyorum. Bir bana tercümanlık yapar mısınız canlar? Hadi bakalım. Seni seviyorum Melis'im. Canım benim. Ben de seni seviyorum. Evet, Ciro çok sıcak ablam ya. İnan bak şimdi klimayı açtım, çok sıcak gerçekten.
Kanal Sizce abla senin kanalının gelişmesi için elimden ne geliyorsa yaparım. Gerekirse ekibime de takip etmesini söylerim demiş. Kanal Sizce çok teşekkür ediyorum ablam benim. İyi, böyle güzel düşünceli insanlar kanalıma geldi ve bu şekilde destek olduğum inan ki çok mutlu oluyorum. Çok teşekkür ediyorum Kanal Sizce. Kanal ne üzerinde senin ablam? Biraz Fidan'a destek vermek istedim. O yüzden geç kaldım. Melis'im zaten Fidan benim kanal arkadaşım. Onu çok seviyorum. İyi yaptın canım benim. Geç kaldıysan da hiç sorun değil. Biliyorsun ben hiç küsmem. Birbirimize tabii ki destek olmalıyız değil mi? Teşekkür ediyorum. Keçe işte hazdıkım. Ciro nerede yaşıyorsun ablam benim? Rüveyda hoş geldin. Abla fıstık der misin? Fıstık hoş geldin. <laughs> Tamam hadi bakalım. Orhan hoş geldin, hoş geldin. Canlar lütfen 3 noktadan beğeni yapıp abone olalım. Hatta iki kez böyle tıklayabilirsiniz, basabilirsiniz. Çok kolay. Abla bugün gece kızı. Vallahi Allah vergisi ablam ya. Yani Allah'a vermiş çok şükür görüyoruz, duyuyoruz değil mi? En güzel güzellik. Kalbinin güzel olması canım benim. Çin yazısı abla nerelisin? Mardinliyim ben, Mardin. He, Karabük mü? Canım ya. Vallahi sıcaklar ablam. Temmuz ayına atlasak zaten dişimizi sıkacağız değil mi? Geçer yani. Selam olsun Mardin'den Karabük'e. Tamam mı? Abla ben her canlı yayına girmem sadece sizler gibi olan. Ablam çok teşekkür ediyorum. Desteklerini bekliyorum Kanal Sizce. Memnun olurum. Nerelisin sen? Teşekkür ediyorum. Gülnazar hoş geldin. Aleyküm selam. Hava hoş geldin. Aleyküm selam. Nasılsınız? Gülnazar Hava iyi misiniz? Erdem'le hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Tamam Asya hoş geldin. Tamam. Canlar lütfen 3 noktadan beğenileri yapalım. Hadi canlarım benim. Hava merhaba hoş geldin dedim ya. Mardin'e hoş geldiniz. Mardinli Gülhan yemeklerine hoş geldiniz. Hadi canlar yemek kanalı, aile kanalı lütfen 3 noktadan tıklayıp beğeni yapalım. Like atalım ya da böyle tıklayın iki kez telefonu. Teşekkür ediyorum.
İnşallah ölmezler gece kızı ya. Teşekkür ediyorum Gülnazar. Kanal sizce kesinlikle Mardin çok güzel ablam. Belki duydun bu yıl Mardin Avrupa'da birinci seçildi, biliyor musun? Yani güzelliği bırak kültürü, hani kültürel olarak tarihi yerleri, insanları böyle birinci seçilmiş, biliyor musun? Yani tavsiye ederim herkese kesinlikle. Hava tamam, hadi bakalım bu kavsana gelsin. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz yeni gelenler. Çok teşekkür ediyorum canlarım benim. Tamam Cirov, tamam hadi kes bakalım. Teşekkür ediyorum Cirov. Gülnazar sen hep kanalımdasın. Beni biliyorsun ablam. Ben bu şekilde. Bu şekilde. Kültürüm olarak şalları severim. İstediğim gibi böyle takarım tabii ki bu şekildeyim. Yani açık değilim. Olduğum gibi anlatabiliyor muyum? Ev halimde nasılsam bu şekilde çıkım ablam. Aleyküm selam ve 35 hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Golden hoş geldin. Merhaba ablam. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Yeni gelenler hoş geldiniz. Lütfen abone olalım. Mardinli Gülhan Yemekleri kanalı. Lütfen 3 noktadan beğeni yapalım canlar. Ya da iki kez tıklayın böyle telefona, beğeni oluyor zaten. Çiçek hoş geldin. Aleyküm selam. Hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Aleyküm selam canım. Aleyküm selam. Yeni katılanlar abone olalım lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalın büyümesi için canlıya giriyorum. Yemek kanalı. Niye gece kızı, ne oldu? Tebriz hoş geldin. Aleyküm selam ablam benim, hoş geldin. Nasılsınız, iyi misiniz? Aysel hoş geldin. Adanalı. Adana'da mı yaşıyorsun? Aleyküm selam, hoş geldin. Canlarım lütfen 3 noktadan tıklayalım. Beğeni yapalım hadi. Beğeniler çok az. Keşfettiğiniz hani beğeniler? Benim matbahım vlog. Aleyküm selam, hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Rojbaş. O Sahap. Sahap Arslan Hollanda'da Rojbaş. Rojbaş, Rojbaş tu bixêr hatî, gelek spas dikim. Silav dişim ji Hollanda gelek sıra spas dikim Sahap tu çawa yî, gelek spas. Tu ji kî derê?
Gülnazar teşekkür ediyorum. İşte beğenin hadi canlarım. Beğeniler çok az hadi. Yerle gök Mardin Kızıltepe ablam ve şu an köyümdeyim. Teşekkür ediyorum. Süloş hoş geldin, hoş geldin. Nasılsın Süloş'um? Teşekkür ediyorum. Ha soyadın mı Adanalı? Ne güzel Aysel. Canlarım benim hoş geldiniz. Azerbaycan Tebriz şehrinden izliyorum. O Tebriz teşekkür ediyorum. Azerbaycan kardeş ülke seviliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Azerbaycan'a Türkiye'den selam olsun. Lili hoş geldin. İyi akşamlar, hoş geldin. Lili sen bizim Lili misin? Nasılsın? Çakma tarifler, hoş geldin. Kanal arkadaşım, teşekkür ediyorum. Canlar, çakma tarifler, Lili benim kanal arkadaşlarım. Lütfen onlara da beğeni yapalım mı? Yorum, lütfen beğeni yap, şey pardon abone olalım. Benim kanal arkadaşlarım. Ha Bingöl, Sersera, Serçava, Slav, Rez dişinim, gelek spazdıkım. Eslem hoş geldin Eslem. Teşekkür ediyorum. Benim matbahım çok teşekkür ediyorum. Kanal Sıcı ablam benim çıkmam lazım. Görüşmek üzere senin arkandayız. Oo çok teşekkür ediyorum. Kalbi güzel insan, gönlü güzel insan. Kanal Sizce çok saygılısın, çok güzel kalplisin. Öyle insanlar hep karşıma çıksın ablam ya. Çünkü bazen canlardan sıkılıyorum böyle affedersiniz. Dengesiz insanlar geliyor çok sinirleniyorum. Teşekkür ediyorum ablam benim. Geldiğin için kendine iyi bak. Allah'ıma emanetsin. Teşekkür ediyorum benim matbahım. Çok sağ ol arkadaşım benim. Yoru be ben yok ablam ben Türkiye'deyim. Hoş geldin. Canlarım beğenileri görmüyorum. Üç noktadan beğeni yapalım. Siloş'um ben de seni gördüm iyi oldum ablam benim. Eslem gelir. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Ha Lili sen misin kız? Sen nerelerdesin? Seni göremiyorum. Melis'im. Ben de seni seviyorum. İyiyim canlarım benim seni sormalı. Aysel Adanalı Kürtçe konuşmayalım lütfen. Türkçe konuşmayalım. Adanalı dilimiz Türkçe. Şimdi Aysel'cim bak hani ırkçılık yapmıyoruz ablam benim. Ben güzellikle anlatayım. Türk, Kürt hepimiz kardeşiz. Arap, Çerkez, değil mi? Laz hepimiz kardeşiz. Yani sonuç tabii ki Kürtçe'de yazıyorlar konuşuyorum. Değil mi ablam? Her dili konuşabiliriz ve canlıdayım. Arapçada gelen olur, hani yabancı dilde geliyor. Değil mi ablam? Güneydoğu mutfağı. Oo, hoş geldin arkadaşım benim. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Güneydoğu mutfağı tadı. Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Canım benim.
İyiyim, teşekkür ediyorum. Legant hoş geldin. Sen nasılsın ablam? Melis'im sakin ablam benim. Ne kadar sakin olsak o kadar iyi anlaşırız. İnsanlar pat diye hani zaten anlayış olsa insanlar zaten dile, ırka yorum yapmaz ki diye düşünüyorum. Ben Kürtçeyim ve Kürdüm ve Kürtçe de konuşurum yani. Değil mi Melis'im? Olabilir. Lili ne demiş? Aysel herkes ana dilini konuşuyor. Neden rahatsız oldun diyor. Lili, Lili de Kürt bak, Melis de Kürt. Yani canlarım benim, sizleri seviyorum. Güneydoğu mutfağa bak mesela Şanlıurfa, Slav Rez işinim ji Urfa'yı, ji Mêrdînê gelek spas dikim gula me, ez te hez dikim. Siloş, Aysel sana ne abla, ister Kürtçe konuşur ister Türkçe konuşur, sana ne ya diyor. Canlarım sakin olun, sakin olun. Aysel lütfen özür dile ablam. Hadi canım benim, hepimiz kardeşiz. Hepimiz Türkiye bayrağı altında yaşıyoruz. Yani önemli olan insanlık değil mi? İnsanlık önemli. Güneydoğu mutfağı Şanlıurfa'dan Mardin'e, Şanlıurfa'dan Mardin'e kucak dolusu sevgilerimi yollarım. Canım benim, seni seviyorum. Mardin'den Urfa'ya da saygılarımı, sevgilerimi, kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Canım benim, gelek spas dikim, işte hez dikim. Ser sera ser çava Urfalı. Benim matbahım Azerbaycan'a selam olsun. Kardeş ülke seviliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Lilicim seni göremiyorum. Çok yoğunum, düğün var. Oo, hadi hayırlısı canım benim. Oğlunun düğünü değil mi Lili? Hayırlı olsun. Kazasız, belasız, mutlu bir şekilde canım benim inşallah. Kaç gün sonra? Gülnazar. Seviliyorsun canım benim. Azerbaycan kardeş ülke. Tabii ki aslını inkar edecek değilsin diyor. Çakma tarifler. Çok teşekkür ediyorum canım benim. Canlarım bakın çakma tariflerin kanalı var. Lili'nin kanalı var. Melis'in kanalı var. Güneydoğu mutfağı tadı, Siloş. Canlarım hepiniz birbirinize abone olabilirsiniz. Bunlar hepsi kanal arkadaşlar. Çakma tarifler. Seviyorum seni. Ortalığı karıştırmaya gerek yok. Helal olsun canlarım benim ya. Kesinlikle gerek yok. Ben izin vermem. Desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benim kanal arkadaşlarım seviliyorsunuz. Tabii ki herkes özgür değil mi Lilicim? İyi akşamlar Begüm, hoş geldin canım. Nurullah hoş geldin. Aleyküm selam. Fatih Irmak, Erê lao tu bixêr hatî tu çawa yî? <laughs> Aysen Hanım hoş geldin diyor çakma tarifler. Benim matbahım kanal değil mi sanırım? Benim matbahım Azerbaycan kanal değil mi ablam? Hadi birbirinize abone olabilirsiniz. Süloş. Halen daha Kürt-Türk ayrımcılığı yaptıkları için Aysel rahatsız oldu ve o yüzden Kürtçe konuşmayalım diyor. Yok ablam, herkes konuşsun. Herkes istediği dilde konuşsun ve benim kanal bu şekilde, haberiniz olsun. Ben Kürt olduğum için benim kanala gelenler Kürtçe yazı yazdı mı cevap veririm. Ve burada da çok Kürt var. Anlatabiliyor muyum? Ama tabii ki rahatsız olmak olanlar veya illaki Türkçe konuşacaksın diyenler lütfen saygılı bir şekilde çıksınlar diyorum. Gece kıza teşekkür ediyorum. Nurullah teşekkür ediyorum. İçiyorum Fatih bak. <laughs> Gülnazar tamam. Aysel ne demiş? Tabii ki hepimiz kardeşiz. Ona lafımız yok. Aynı bayrak altında yaşıyoruz. Tamam Aysel'cim. Bak ben ne güzel Türkçe konuşuyorum. Ana dilim Kürtçe ablam benim. Onun için hani dil konusunda birbirimizi eleştirmeyelim. Hepimiz kardeşiz ablam. Anlaştık mı Aysel'cim? Lilicim, sakin ol. <laughs> Sakin ol canım benim. İyiyim ablacığım. Sen nasılsın Eslem? Teşekkür ediyorum. Güneydoğu Mutfağı ne demiş bakalım. Hoş buldum arkadaşım. Çok teşekkür ediyorum. Seni gördüğüm daha mutlu oldum. Senin sohbetini çok seviyorum. Fırsat buldukça izlemeye çalışıyorum. Urfalı. Güneydoğu Mutfağın tadı Urfalı. Çok teşekkür ediyorum. Canlarım lütfen kanal arkadaşlarım hepiniz birbirinize özellikle abone olun. Urfa'ya selam olsun. Çok teşekkür ediyorum Urfalı. Teşekkür ediyorum canım benim. Rahime hoş geldin. Aleyküm selam. Lili. <laughs> Lili. Gül Hanım Yasemin'in Instagram'ını çalmışlar. Linke tıklamış galiba şu an. Oo. Ciddi misin ya? Yasemin nasıl çalmışlar kız? İnanmıyorum. Aa, aa. Kız Yasemin'in Instagram'ı mı çalmışlar? Dikkatli olalım o zaman. Ha Lili sen Azeri misin? Selam olsun. Benim bir arkadaşım var. O mu? Yok o değil ya. O Azeri değil.
Canlar, ben canlıyı geliyorum. Anlaştık mı? Buradayım.